Benim adım Süleyman BÖLÜK. 8. sınıfa gidiyorum. Aydın Köşk'te oturuyorum. 100. Yıl İlköğretim Ortaokul Okulu'na gidiyorum. Annemin adı Sultan. Babamın adı Muhammed. İki kardeşim var. Kız kardeşimin adı Eda Nur. Erkek kardeşimin adı Serhat. Kız kardeşim birinci sınıfa gidiyor. Erkek kardeşim üçüncü sınıfa gidiyor. Yaşım 13.
Anne baba ne iş yapıyor?
Annem ev hanımı, incir mağazasına gidiyor. Babam inşaatta çalışıyor. Telefon oynamaktan, bilgisayar oynamaktan, bisiklet binmekten hoşlanırım. Sonra ders çalışmaktan, sonra test çözmekten, sınavlara girmekten hoşlanmam. Sonra arkadaşlarım bana sessiz, arkadaş canlısı, komik olduğumu söylediler.
Buraya bak.
Herkese selamlar.